Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Evet, sana da selam Siri. Arkadaşlar bugün ilk videom. Evet. İlk videomu Brawl Stars videosu yapıyorum. Çok mantıklı. Biliyorum. Teşekkür ederim herkese. Hemen yeni videomu hakkında size bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben Serhat Baran, memnun oldum. Arkadaşlar bugün ilk videomun şerefine size bedava çekilişle Brawl Stars hesabı vereceğim. Eğer bu videoya bak sadece elli like. Zaten otuz sekiz kişiyiz. Biraz yani elli like istiyorum. Bir de artı beş kişi abone olsun. Direkt size bir tane hesap vereceğim. Bu da benim yan hesabım. Bu gerçek hesabım. Yan hesabımı vereceğim. Yan hesabım da şu, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, hesap bu. Gördüğünüz gibi ilk videomun şerefine özel bu hesabı veriyorum arkadaşlar. altı bin kupa. Zaten yüz bin kupa, yüz kupa daha kasarsanız altı bin kupa oluyor. Şöyle bir hesap. İçinde Spike var, Mortis var, Tara var, Max var, Bea var. Ondan sonra en çok kupa diyelim. Hani Bea'yi daha yeni çıkardım zaten. dört gün oldu. Çok kasmadım. İşte Penny falan var.
Ha ha!
Gördüğünüz gibi. Sonra şeyin Carl'ın skin'i var mesela.
So much ignorance, so little time.
Domuz binicisi Carl var. İşte otuz dokuz elmasım vardı. Carl'ı almıştım. Öyle arkadaşlar, size ilk videomun şerefine bu hesabı vereceğim. Siz de inşallah emeklerimi boşa çıkarmazsınız arkadaşlar. Size güveniyorum. Bu videoya elli like bir de beş abone. Yani sadece katılma şartı katılıyorum yazmak ve bir iletişim adresi şeyi yazmak. Hani mesela Instagram olabilir, Twitter olabilir, hiç fark etmez. Sadece bir iletişim adresi. Bu hesap sizin olacak arkadaşlar. Sadece elli like ve beş abone. Zaten aboneler gözüküyor.
Let's do this!
Mesela Shelly var, Yıldız Shelly var.
Let's go!
El Primo var, Colt var, Spike falan.
<laughs> Time for trouble.
Evet arkadaşlar, ilk videomun şerefine bu hesabı size vereceğim. Arkadaşlar bu kanalda oyun videoları vesaire videolar çekeceğim. Bunun da sizin haberinizi, haberine vereyim. İşte konuşamadım heyecandan. Arkadaşlar ilk videom olduğu için on defa tekrarladım. Şu hesap sizin olacak gördüğünüz. Serhat T R ismi. İsmi değiştiremiyoruz. İsim kalsın yani. Al, altı bin kupalık hesap veriyorum. O kadar içinde şey var. Oranına bakın. Oranını bir göstereyim. Oran da Efsane Savaşçı oranı yüz bir. Gizemli Savaşçı yirmi altı. Zaten yirmi altı ile yirmi yedi arasında Gizemli Savaşçı çıkıyor. Dilerseniz bir maç atalım. Bir hesaplaşma girelim. Hangi karakteri alalım? Carl oynayalım arkadaşlar.
Evolution.
Must have time.
It's a little
Ses çok fazla galiba. Hemen bir maçımızı atalım.
Triangulation rocks the nation.
Abi niye vurmadın? Hemen ilk maçımızı atalım böyle. Zaten bu hesap sizin olacak. Eğer bu videoya dediğim gibi elli like, beş abone gelirse size bu hesabı vereceğim. Ve de- dediğim gerçekleşirse başka zamanlarda bir hesabım daha var. O hesabı da vermeyi düşünüyorum. O da beş bin kupa. Onun da içinde bir şeyler var. Penny kostümü falan. Ay, ya abi gelme ya. Gelme. Robot gelme. Niye beni seçiyorsun? <laughs> Ama gelmedi. Robottan uzaklaşalım.
I don't love this.
Bana vursam olmaz ki. Abi öleceğim. Öleceğim galiba. Hayır hayır hayır. Hayır. Abi sakin ol bro. Ve dediğim gibi arkadaşlar. Ve benim girişim bundan sonra böyle olacak. Siri şey translate konuşacağım. Ama kardeşim.
This cannot be.
Of, kusura bakmayın arkadaşlar, bir anlamı dedim ama yani küfür etmedim sonuç olarak. Ellerinden öpeyim. Altı kupa kazandım. Evet. Bu hesap sizin olacak arkadaşlar. Brawl Pass açmadım. Yani görevler falan var işte. Falan filan. Sonra Nita'ya şeyi çıkarmıştım. Adı nedir? Aksesuar çıkardım bugün. Bu videoyu çekmeden bir, bir, bir saat önce falan. Arkadaşlar bu kanalda bir sürü oyun videosu gelecek. Vesaire. Mesela Zula gelebilir. Wolf Team falan filan. LOL. Onun gibi oyunlar gelecek. P U B G falan. Yakın yakın çekilişlerimiz olacak. İlk videoya özel bir çekiliş yapayım dedim. Şu hesap sizin olacak. Yani gördüğünüz şu hesap. Böyle. Zaten şöyle bir hesap. yüz kupa daha kasılırsa böyle bir sekiz bit açıyorsunuz. yirmi altı savaşçılığı toplam bir hesap. Şöyle bir hesap yani gördüğünüz gibi. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Ya da bir maç daha atalım, gitmeyeyim. Yanlış şeye girdim.
Carol is my name. Geology is my game.
Abi vurma ya. Hocam, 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 hocam. Tamam, bu maçı saymayalım. Bu maçı saymayalım. İşte arkadaşlar zaten amacım maç değildi. Size çekilişle bu hesabı vermekti.
So much ignorance, so little time.
Oku- okulumda bu hesabı çok istediler benden, vermedim. Dedim ki YouTube'da çekiliş yaparım dedim. Çekiliş şartları beş abone gelecek yeni. elli like ve yoruma iletişim adresi yazmak. Instagram olabilir, Twitter adresiniz olabilir, telefon numaranız olabilir, her neyse. Ve kazananı belirleyeceğim. Direkt Instagram'ına sen kazandın deyip I D'sini falan verip hesaptan ben çıkış yapacağım. Öyle arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın ve çekilişe de katılın. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ben gerçek hesabıma gideyim, bir, bir V S atayım. Hemen bir dakika beklersiniz. Evet arkadaşlar geldim. Durdurmamın sebebi yanlış anlamayın. Ben sadece güvenlik amaçlı durduruyorum. Yani Gmail'im gözüküyor, hesap çalınma riski falan var. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o hesabı direkt vereceğim. Bu hesabım da böyle. Şöyle bir hesap. Zaten oyuna hiç para yatırmıyorum. Bugün şu yirmi taşı aldım. otuz taş da bende vardı. elli altı taş. Biriktiriyorum. Karakter skin'i falan alırım. Belki böyle kırk dokuz taş, hani bir ara şey gelmişti ya, kırk dokuz mega kutu, ondan alabilirim. İşte arkadaşlar benim hesabımda böyle. Eğer iyi bir abone geldiğini görürsem, eğer böyle çok severseniz beni ve videolarımı falan, hemen ikinci çekilişi de yap- yapacağım. İlerleyen zamanlarda tabii ki. O da böyle Star Crabble hesabı. O da bir beş bin kupa içinde bir şeyler var. Ama sürpriz olsun hadi. İşte bu hesap da böyle. Gördüğünüz gibi yani anlatmaya gerek yok. Direkt bir maça gireyim.
Showtime.
Ne gireyim hocam? Ne gireyim? Ne gireyim? Bir Leon maçımız var. Hemen arkadaşlar. Çok konuştuğumu biliyorum. Ama yani çekiliş sonuç olarak. İlk videom, heyecanlıyım biraz.
We can do this!
Yani bir de yorumda kötü sözler falan atmazsanız sevinirim. Yani kötü söz falan atmayın. Burada bir şey var. Niye kasıyor oyun? Video çektiğim için acaba? Heh. Bak sen ona vurursan ölürsün. Ölüm belgeni imzalarsın. Hadi ya.
Don't make me get
Abi ya. Bu ne ya? İnternet gitti Allah'ım. Eksi altı yedim. Sizin için değer arkadaşlar. Eksi altı değil, eksi on yesem yine değer.
Time to brawl!
Zaten hesabın kupası on beş bin beş yüz. Yani arkadaşlarım falan var. Mesela arkadaşlarımdan da Emin Berat falan var. Nerede bizim? Aa bak şey var. Talha bu. Survivor Angel. Bu bizim Talha. Sonra Emin var. Bu bizim Emin.
İşte. Dur klonuna gideyim hatta. Evet arkadaşlar, bir prim daha yapıyoruz. Bu klona gelmeyi unutmayın. Evet. Şaka yaptım tabii ki de arkadaşlar. Yani gelmeyebilirsiniz. Sizin kararınız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenleri de kalpten öpüyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. İlk videom olduğu için biraz böyle elim ayağım birbirine dolaştı. Kusura bakmayın. İşte arkadaşlar, çekilişe katılmayı unutmayın. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Yorum, yorumda sadece bir iletişim adresi. Bu kadar yeter. Ben zaten kazananı direkt Instagram'ından gidip yazacağım, vereceğim. Sonra diğer videomda ise kazananı direkt böyle videonun başına koyacağım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese görüşürüz diyorum ve iyi günler. Bay bay.